Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bulduğum çok güzel bir korku oyununu oynayacağız. Bakalım ama çok şey duruyor ya. Bayağı bu elemanlar <laughs> beni kovalarsa yani sıkıntı olabilir. Bakalım. Custom Night var lan. Yani ilerleyen zamanlarda buna da bakarız. Continue var. New Game. Continue zaten basamıyoruz. New Game'e basalım. New Game'e basıp başlayalım. Olacak. Monday diyor. Click on the keys when you are ready. Case okay. Aa, Michael. Michael yazıyor lan. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oğlum. Kız şunun sesini.
Hey, Michael, this is Ryan. I know you're probably the last person who here I want you to know that I didn't mean to throw all this on your shoulders.
Bu ne ya? Bu patladım ya. Kapa şunu. Bu ne oğlum? Ne oluyor ya?
There were just a few things that came up, and I just didn't have the time for the night shift anymore.
Ha, bir şeyler diyor işte.
Anyway, a pity party will get you through your first night.
Boş ver. Şu abi bir dakika.
Henry wanted me to give you a quick rundown on how everything works, so get ready.
Ay, boş ver, tamam, sesi iyi ya.
For starters, you can access the surveillance cameras on the monitor monitor.
Ha, kameralara
Go ahead and pull them up.
ha, space. Biraz sesi açayım.
Great.
Böyle değişik gerçekçi olmadı.
Here, you'll be able to monitor the entrances and the animatronic characters. Some of these cameras are pretty dark, so I ended up messing with that old flashlight system the previous owner had in the diner.
He, bazı kameralar çok karanlıkmış.
I jerry-rigged it to the camera. There should be a button on the bottom right of the screen.
Bir tuşa bas diyor.
Why don't you give it a press?
Böyle bazı hangisi lan? Bu mu? Yok. Hangisine basacağım oğlum? Bu. Oğlum kameradan çıkıyor. Ha bu.
Can't tell you how many times it saved my life.
Tamam.
I mean, job. Saved my job.
Lan oğlum bir şeyler diyor bak.
Okay. But anyway, you should also know about the power saving procedure that the building undergoes during morning hours. You'll notice lights flickering, electrical noises, and even sometimes short outages. Don't get nervous when this stuff happens. It's all normal.
He.
The building will allocate more power automatically, so your lights will be back on in a couple of seconds.
Eğer böyle elektrikler falan giderse o normal bir şeymiş.
Sometimes certain cameras will go dark, and you'll have to reactivate them manually. There's a fuse box right behind where you're sitting. Pop it open.
Bir iki saniye sonra geliyormuş geri. Bakalım.
When you open it up, you'll see the tape I put on each switch to indicate which camera it controls.
He. He.
Use them to reactivate any camera that goes dark here.
Kapat. Boş iş.
I'm not a master electrician, but the wiring will get the job done.
Ha.
There weren't enough switches for all of the cameras, so I only hooked up the most important ones.
Uf, ne boş yaptı be. Bu ne lan?
The remaining ones are wired up to the main breaker in the parts and service room. You won't need to worry about those.
Hayır saat ilerlemiyor abi ya.
As you've seen during the day shift, the animatronics love to stretch their legs, even when they are supposed to be off.
Kapatamıyorum da. Bak kapanmıyor yani.
Henry had some technical explanation about their joints locking up or something, but I didn't pay much attention.
Bak şunun içinde kelle var ya büyük ihtimal.
If you don't see them on the cameras, you can check the hallway with your flashlight.
Şuna baksana Allah aşkına.
Henry and William both assured me that the animatronics were harmless, but just in case, I figured out a way to get them to leave the office.
Burger falan yok onun içinde ya.
At least with the newer models, they were designed to interact with other characters. So I snatched an old Freddy headpiece from the parts and service room.
Abi ne boş yaptı be.
Putting that on your head will The new robots into thinking you're one of them.
Aa, bak arkadaş.
Try it out. It might smell though. It's pretty old. Great. One more thing. You'll hear an alarm periodically once they start moving. All this means is that an animatronic tripped one of the ventilation motion sensors.
He. Tamam abi, tamam anladık hadi ya.
All right, I think that's everything for tonight. I'm not gonna call you again.
Oo.
You know, with the boss breathing over my shoulder.
Oğlum bir şey hareket etti lan. Dur. Başladı herhalde şimdi. Bu ne? Bak size bir şey diyeyim mi? Bir şey hareket ediyor. Oğlum. Kapat. Direkt gitmiş. Biz taklaya gelecek. Yapacak bir şey yok. Lan oğlum bak gitti bu. Bu gitti. Çok casual bir şekilde çıktı gitti bu adam. Nasıl iş oğlum? Bu geri geldi. Git lan. Üstte fener mi tutacağım? Ben şu kapıdan girmesi lazım şu an. Fener indireyim. Fener. Hop hop hop. Ait. Oğlum sen nasıl ne ara oraya geçtin? Daha yeni girdin oraya. Ha, biri geliyor. Her an taklaya gelebiliriz. Lan. Aa, bu eleman vent'te mi? Yok değil. Burada. Oğlum bak bir şey sesi geliyor böyle bir yerden. Ama nereden olduğunu bilmiyorum. Böyle adım sesi. Metalin üstünde yürüme sesi. Ama öyle bir ses ki. Bu ne lan? Bir şey oldu. Bilmiyorum ne oldu ama. Şeyse, aa, saat 2 oldu. Chica vente mi girdi? Sanki vente girme sesi gibi bir şeydi. O ventlerimde bir şey var şu an. Ventte bir şey var. <laughs> Oğlum. Tamam o kesinlikle vente girme sesiymiş. Anlamış olduk. Lan. Lan oğlum lan. Bu eleman niye burada casual bir şekilde duruyor? Ben sorgulamayacağım. Bura ne? Ooo, ora nereydi oğlum? Oğlum bizim karakter niye kalp krizi geçirecekmiş gibi suyun içinde hala kelle olduğuna inanıyorum. Bizim karakter niye kalp krizi geçirecekmiş gibi hareketler yapıyor ya? Şunu pantolonuna sıçacak birazdan. Lan oğlum bu gelmiş yine. Ha, git. Şurada değil mi o? Burada. O değil. Bu yine geldi. Oğlum siz beni dalga mı geçiyorsunuz?
Hala burada. Yok yok. Ama bu hala oğlum girsene işte geri zekalı. Tipe bak. Bir şey herif. Abi ventlerde bir şey var. Kesinlikle eminim. Ne oğlum? Kamera bozuk mu yoksa? Vente girdi. Bir vente girdi. Abo. Biri daha vente girdi. Bonnie de vente girdi. Harika. Capitello. Malabe. Eke perito tempo. Oğlum ses çok fazla. Ses fazla. Ses aşırı fazla. Ses fazla fazla. Abi. Galiba az önce benim karakter kalp krizi <laughs> geçirdi. Oğlum ses çok fazla ya. Bu ne be? Nerede lan bunlar? Ya buraya kim gelecek? Aa, bitti lan oyun. Yippee. İşte bu. Görmeden hadi bakayım. O zaman direkt ikinci geceye. Onun new game değil. Continue. İkinci geceden devam ya. Hiç. Oğlum bak kapat. Dinlemek istemiyorum. Ya bu gece kim gelir ki? Bilmiyorum. Şunun içinde hala kelle var. Baksana abi yuvarlak ya yani. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak yuvarlak. O bir hamburger değil. Yani çok büyük bir hamburger. Bilmiyorum. Yani bence kelle. Biri yürüyor bu arada. Ya şu elemanlar uyanmaz değil mi? Şu elemanlar. Ya da uyanmaz onlar. Ha, tamam. Hayda. Buraya gelmiş. Neyse rahatız ya. Müzik dinleyek. Ne oluyor oğlum? Lan? Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım? Şuna bas. Yok. Dur. Flash patlat. Ha. Tamam. Demek ki o kamerada onu görünce oğlum ama bunun buraya gelmesi gerekmiyor mu? Niye oraya gitti? Çok garip. Çok garip. Pizza var. Kutuda ne yazıyor lan? Fragile. Ne olduğunu bilmiyorum.
Baba bak yine geldi, yine geldi, yine geldi. Ha bak burada. Tamam, buna flash patlatacağız. Tamam. Anladım. Telefonlar bunu diyecekti büyük ihtimal. Yani boşuna dinlemedik adam. Gerek yok. Şurada priz var lan. Çekebiliyor musun? Yok. Burada vent'te biri var şu an büyük ihtimal. Yokmuş. Şu an var. Bu ne yapıyor burada? Kameraya bakıyor ya. Oğlum yani dangalak herif. Yine geldi. Burada. Tamam. Kolay ya. Bir şey yok. Tamam, saat 2 oldu. Kamera o ne? Şurada şey var. Bonnie. O burada duruyor. Böyle. Gitarı da bırakmış. Geldi. Eşek herif. Bizim karakter gerçekten kalp krizi geçirecek bak. Kameralar falan bozulacak diyordu. Ben onun hiçbir şey bozulmuyor. O ne lan? Allah. Bu Mangle niye orada lan? Mangle normalde de orada mıydı? Mangle. Baba bak şu ortaya gelmiş. Ey. Tamam anladı. Aa gitti. Allah gitti. Oh, tipe bak Allah aşkına ya. Saat 3. Abi vent'e girdi değil mi o? Oğlum vent'te yine Bonnie var. Şimdi bir de Foxy gelirse boku yedim, ölürüm yani net. Kesinlikle ölürüm. İmkanı yok. Net ölürüm yani. Tamam, ortaya gelse ölmem. Yani bunlar burada abi. Bu burada. Bu da bu. Tamam bu artık burada. Tamam Bonnie gitti. Git lan. Ha, şimdi sıra Chica'da. Chica. Sen de geleceksin inşallah. Oturuyor, sıçıyor galiba oraya. Bir dakika lan. Yok lan sıçmıyor tamam. Müzik. Kaba müziği lan. Şey eleman geldi. Ha burada. O ne oğlum? Bir şey oldu. Aha iki kamera 2 gitti ama her an Chica gelebilir. Hemen. Kamera 2 cızıt. Tamam böyle yapılıyormuş. Güzel. Kolay yani. Bir şey yok.
Hayır. Abi bu olamaz iş. Bu olmamalıydı. Dur. Tamam, iyi. Hayattayız. No problem. No problem. No problem. Bu niye bu kadar sesli geliyor ya? Bak bak. Bir tane bir şey gitti abi. Ne gitti hakkında hiçbir fikrim yok biliyor musun? Gitmemiş. Bu da gitmemiş. Ha, cam 13 gitmiş. Cam 13'te ne var ki? Ben onu niye neyse düzelteyim. İlla bir şey vardır ya, düzelt gitsin. Yaparız. Tipe bak ya. Abi yok. Yine geldi. Nerede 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 nerede? Aa burada lan. Saat 4. Herhalde bir dakika sürüyor. Yani galiba. Ya umarım. Aa gitti lan. Gitti lan bu. Chat. Gitti bu. Bak. Aa bak kafası titriyor bak. Bu böyle değildi bak. Bu uysaldı. Dellenmiş fıttırmış bu. Manyak. Kafası titriyordu Allah bu. Ne yapıyorsun lan? Görüyor musun bak? Bak dellenmiş fıttırmış bak. Kafayı yemiş. İçinde hala kelle var. Şunu. Oğlum bak bir şey gitti yine ya. Bu gelecek. Beni çatır çutur. Yok yani bakmıyorum ya. Ama burada şu an burada hani ventin dışında olsa tamam da şu an burada hadi bak. Bir de kamera 3 gitmiş. Bu da var. Şş, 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 şş. Git git git. Ay burada. Kamera 3'te olsaydı büyük ihtimal geberirdik. Şimdi ben bunu açacağım. Sonra geri arkaya döneceğim. Kamera 3'e bak. Bakacağım, flash atacağım. He daha ne. <laughs> İşte bu. Bu da bitti. Çok uzun sürüyor lan bir gece. Bayağı uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan da bu kadardı. Bayağıdır yoktum. Yeni bir video atayım dedim. Bir de bu oyunu bulmuşken. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer oyunu sevdiyseniz yorumlarda belirtmeyi, abone olup ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.